Ay çok güzel gaffur keserim.
İftara nasıl yetişeceğiz bilmiyorum yani.
<laughs> Sağ ol anne.
Merve. <laughs>
Ay bunlar ne ya? Tembel işi mercimek.
Dili de çok sivridir bu arada.
Nigoş, neden üstüme geliyorsun? Efsane güzel. Anne hala ortalık topluyorsun. Gelir misin artık? Herkese yeniden merhabalar ve kızlar öğreniyorsun.
Hoş geldiniz.
<laughs> Arkadaşlar bugün anneşimle birlikte yemek hazırlayacağız. İftar sofrası hazırlayacağız. Menülerimiz Nigar Hanım'da mevcut. O bana söyleyecek, ben bir şeyleri yapacağım. Menümüz nedir Nigar Hanım?
Mercimek çorbası.
Güzel.
İmam bayıldı. Senin sevdiklerin.
Evet, devam.
Cacık, salata.
Güzel, daha ne olsun?
Pilav yok, tatlı yok.
Evet, <laughs> bir de öyle bir sorunumuz var arkadaşlar. Pilav ve tatlı yok. Çünkü biz diyetteyiz. Bir yandan da spor yapıyoruz. Kadir bize bunu net bir şekilde söyledi. Bu tarz besinler yok. O yüzden biz de olabildiğince sağlıklı beslenmeye çalışıyoruz. Ramazan'da bile karbonhidratlar ve şekerler olmayacak.
Evet.
Bu arada saat şu an 5.30. 2 saat içerisinde hazırlamamız gerekiyor. Birazcık geç bu videoyu çekme kararı aldık. O yüzden başlayalım.
Koşturmaca var.
Haydi. Şu an bir de neye başlıyoruz biz?
Çorba, her şeyin malzemesini dışarı çıkaracağım.
Tamam, ilk önce mercimek çorbasıyla başlıyormuşuz. Patlıcan da mı var?
Ya bütün malzemeleri çıkarıyorum ben.
Ha, komple. Ay bunlar ne ya?
Bostan patlıcanı.
Bunlar çok tatlı.
Aynı bana benziyorlar.
<laughs> Eğer sen şey diyorsan bu ben, bu sen. Bak.
<laughs> İşte.
Bu arada net söyleyeceğim, ben daha önce mercimek çorbası yapmadım tek başıma.
Mercimek çorbası rende mi istersin yoksa blenderdan geçirmek mi?
Nasıl hızlı oluyorsa, çünkü çok vaktimiz yok.
Tamam, o zaman blenderdan geçirmek olsun. Çünkü ben de uğraşamam o uzun türlü şeyle.
Ha, tamam. Ben çocukluğumdan beri asla böyle şeyler kullandırmadı bana. Hep elimde kesmeyi öğrendim. Sonra kendi evime çıkınca bir baktım, aa dünyanın en rahat şeyiymiş kız bu. <laughs> Ne kadar çok tahtada kestiğimi anlayabilirsiniz.
Hadi soğanı doğra, soy.
Sen ne yapacaksın?
Ben mercimeği yıkayacağım.
Ben mercimeği yıkasaydım. Ben soğan soymayı sevmiyorum ya. Gözümde rimel var anne.
Gözüne rimeli sürerken bana mı sordun?
<laughs>
Tamam, sen patatesi soy, soğanı ben soyarım.
Kız yok, şaka yaptım. Sen yokken kim soyuyordu patates soğanı benim evimde?
Bilmiyorum, yoldan geçenler.
<laughs> Ya. Bunu kare kare mi? Nasıl yapıyorsun? Şöyle şöyle yapacağım değil mi? Şöyle şöyle şöyle. Şöyle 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 şöyle.
Blender'dan geçecek ya, özenmene gerek yok.
Ha desene kız. O zaman şöyle yapayım. Blender'ım şuradaydı.
Hayır hayır.
Onu da geçirmeyeyim mi?
Sen patatesi soy, ben onları halledeyim.
Ama ben ona göre şey yaptım.
Tamam olsun, ben hallederim onu şimdi.
Ya. <laughs> Tek başına çalışmayı sevdiği için şu an mutfağını taciz ediyormuşum gibi hissediyor.
Çorbayı çoktan üstüne attıydım ben.
Sağ ol anne. Neyi doğrayayım, ne yapayım?
Patatesi doğra.
<laughs> Nigar Hanım. Derken telefonum çaldı. Bak telefonum çaldı. Duramıyor kadın, duramıyor. Orada şey patates soyuyor. Ya her şeyi kamerada yapacağız. Birlikte yapacağız kadın.
Her şeyleri görmek zorundalar mı? <laughs>
Evet, benim takipçilerim her şeyi görüyor. Her şeyi.
Tamam, patatesi soyduk, yıkadık, doğruyorum. <laughs> Sen de havucu şimdi.
Bunu mu?
Evet.
Tamam. Dur bir dakika. Dur sizi buraya yerleştireyim. Birazcık da annemi izleyin.
Ufak ufak doğrayacağım ki hemen çabuk pişsin. Ben şey yapıyorum, bilmiyorum öyle yapan var mı?
Aa.
Yağını, tuzunu, <laughs> salçasını, tembel işi. <laughs> Her şeyini koyuyorum.
<laughs>
Sonra pişiyor. Blender'dan geçiriyorum. Kapatıyorum altını, bitti.
Normalde nasıl oluyor ki?
Dışarıda yağını yakıyorlar, salçasını yakıyorlar. İçine döküyorlar. Ben öyle yapmıyorum.
Ama senin yaptığın çok lezzetli. Gerek de yok bence.
Benimki tembel işi de ondan.
<laughs> Şimdi havucu soydum.
<laughs> Tamam, yıka.
Buna ne yapacağım?
Onu da doğrayacağım.
Zamanla yarışıyoruz.
Tabii bu saate kadar şey yaparsan iftara nasıl yetişeceğiz bilmiyorum yani.
Haydi. Annem birazcık bana bu konuda kızgın arkadaşlar. <laughs> 10 dakikada bir hadi başlayalım, hadi başlayalım falan diyordu. Ben de diğerini doğrasaydım anne. Ben ne yapayım şu an?
Salçayı çıkar. Domates sosları var ya hani onlar bitsin istiyorsun. Bir tane kaldıydı yukarıda gördüydüm.
Allah Allah. Ay çok pardon, bir saniye. Bu kez yakaladım annemi daha çok bir şey yapmadan. <laughs> Tamam şimdi ne yap? Ay yeter! Yeter! Tamam bu kez vallahi geldim. Vallahi geldim yani.
Evet.
Salçamız bitiyormuş bak.
Var salçamız.
Ha, var mı? <laughs> Annem yedeksiz iş yapmaz gençler.
Evet. Aynen.
Bana diyorsunuz ki bir şeyin varken neden alıyorsun? Çünkü bitmeye yakın olunca onun orada durması lazım. Onun orada varlığını bilmem lazım.
Aynen.
Ama aynen aynen derken sen sosu koydun şimdi. Ne kadar koydun? Kaç kaşıktır bu?
Ya göz kararım benim, öyle ölçüyle işim olmaz.
Ama ben ölçüsüz hiç yapamıyorum.
Göz kararı. Nasıl alışırsan öyle gidersin.
Allah Allah.
Biraz da salça.
Salçayı şu an ekmeğe sürüp yemek istiyorum.
Yuh Merve.
Ne var? Bak şöyle görünüyor gençler. Anne biraz dedin.
Biraz da zeytinyağı koyacağım.
Kadir görmesin bunu. Bu yağ çok değil mi? Cidden.
Değil kızım.
Ciddi soruyorum. Ama tatlı yemiyoruz, tereyağı yiyoruz yani.
Bunun suyu az.
Az mı?
Hı hı. Biraz daha su koyacağım ona.
Tuzu.
Hayır hayır, kaşığımı.
Ha. E neden? Hani göz kararıydı.
Kusura bakma, onu şey yapamıyorum. Dur dur. Azıcık daha. Tamam.
<laughs> Bir de kızıyor bana ya. Annem kaşla göz arasında yağı koymuş arkadaşlar. Kadın bir dur bir dur. Bir yavaş yavaş. Yetişemiyoruz sana ya.
Yetişmekle değil, iftara yetişemeyeceğiz Merve.
<laughs>
Çorbanın işi tamamdır. Baharatlarını sırt yaptıktan sonra koyacağız.
Dırt. <laughs> Annemin şey dırt. Tamam şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu dursun.
Ben hiçbir şey yapmıyorum.
Patlıcanları soymaya başlayabilirsin.
Bunu nasıl soyabilir miyim?
Ha, soyabilirsin. Kafalarını bundan kes.
Şöyle mi keseyim yani nereden keseyim?
Şerit, pijama, pijama.
Şekilli mi? Pijama. <laughs> Gaffur pijaması.
Evet, gaffur pijaması yapacağım.
Tipleri çok önemli mi?
Yo değil.
Gelişi güzel kesiyorum da biraz. Gaffur olabildi mi arkadaşlar? Oldu mu anne?
Hı hı.
Ay çok güzel gaffur keserim. Arkadaşlar annem de öyle çok et tüketmiyor bu arada. Hani vejetaryen değil ama yok.
Etle de aram yok.
Kaç tane bostan patlıcanı şey yapacağız?
Kazır kızartıyoruz. Hepsini kızartalım.
Ay elime battı.
Eli mi kestin?
Bu battı.
Ha, ince ince dikenleri var.
<laughs> Nereden buldu da battı ya?
Ben patates de koyuyorum.
Evet çok güzel oluyor.
Değil mi?
Evet. Elif parmaklarını yedi, parmaklarını.
Anneciğim yukarıdan aşağıya yapsana.
Ben ters yapıyorum ya.
Çocuğum sen ters misin?
Tersim ben.
Olmaz anneciğim, olmaz.
<laughs> <laughs> Çok çirkin oldu.
Boş ver, yerken kimse demeyecek ki bunlar çok çirkin.
Ben bu patlıcana çok sinirlendim.
Niye kız? Ne güzeller. Çok seviyorum ben bunları.
Şişko şişko.
Evet, aynı ben.
<laughs> Saçmalama. Şimdi ne yapıyorsun?
Kendime bakıyorum.
<laughs> Güzelsin güzel.
Çok. Kamerada o kadar şişko çıkıyorum ki. Sporda yan yana resim çektirdik ya.
Hı hı.
Yüzüm kamera kadar çıkmış. Beni bir daha o kadar yakından çekme Merve. Bunu da ağzımın içine kadar koyuyorsun.
Yerim mi var? Yerim yok.
Ben şöyle öteye doğru gitsem olmaz mı? Yaptığım yemekleri yapamıyorum sanki.
Ne alakası?
Kamera olduğu için mi?
Sen heyecanlandın mı? Biz bizeyiz.
Hayır, biz bize değiliz.
<laughs> Benimkiler var işte bir. O kadar.
Ben şimdi olsaydım bunların hepsi şimdiye kadar çoktan bu da kızarıyordu.
Aynen. Annemin eli çok hızlıdır gençler. O yüzden yaptığım şeylerin hiçbirini beğenmez.
Ben sevmiyorum mutfakta yanımda başka birinin şey yapmasını.
İşte bu kızı bile olsa. Böyle. Ne yapacağım?
Buna imam bayıldı diyorlar. Aslında biz musakka diyoruz ama etsiz olduğu için imam bayıldıymış bu. Vallahi imam kime bayılırsa bayılsın.
<laughs> Ben bu yemeğe bayılıyorum ama.
Evet, Merve çok sevdiği için ben bunları seçtim.
Hepsi benim sevdiğim yemekleri yapar ya. Ama bunlar gerçekten çok şişko, çok güzel.
Bunlar çekirdeksiz oluyor. Öbür normal şeyler patlıcanı alırken bakacaksın. Eğer içi yumuşaksa çekirdeksiz oluyor. Sertse anla ki çekirdekli.
Bak şu an mercimeği karıştırıyorum. Tembel işi mercimek.
Evet aynen. Ben ona öyle diyorum.
Ama ben de öyle yapıyorum. Yani yemekleri hani hepsini bir araya koyuyorum işte.
Hangisi? Hangisi kolayıma gelirse. O günkü ruh halim nasılsa.
<laughs> Kapağını kapatayım mı? Yarım mı?
Tencerenin içine girdi ama.
Girmesin mi?
Yani pisleniyor ya.
Ne yapayım? Sileyim. Böyle takıntılı bir kadın ne yapacağım? Ne yapacağım? Oldu mu şu an? Nasıl yapayım? Şöyle mi?
Bırak bakayım.
Anlamadım ki. Yani bu neden böyle yarım şimdi? Bunu tam kapatsam ne?
Kaynayınca taşmasın diye.
Hiç koymayalım. Niye böyle yarım?
Hani üstüne toz moz gider diye. Böyle yemek yapılmak da görülmemiş ama boğuluyorum yani. <laughs> Anneciğim ondan tencerenin içine boşaltalım da bir.
Ha şey yapayım, aradan çıksın diye dedim. Bu hiç damlatmıyor biliyor musunuz? Çok ilginç bir şey. Şuraya azıcık damlatsam bir şey olmaz bence. Bak damlatıyorum, çektiğim anda bitiyor. Buralara falan sızmıyor. Hani hiç böyle yağlı yağlı bir görüntü olmuyor. Yapış yapış olmuyor. O kadar güzel ki bunlar.
Bunu yerine ben koyayım, bırak.
Niye?
Sen şey yapamazsın onu karşıya.
Niye canım, saçmalama. Ay aşk olsun sana yani. Bunu mu koyamayacaktım?
Hani önüne şeyleri koydum ya, koyamazsın diye şey yap.
Hala bir şeyleri yapabileceğime inancı yok bu kadının ya.
Var var.
Kaç dakika pişecek şey mercimek?
Mercimek patatesler pişinceye kadar. Patates havuç.
Güzel bilgiler veriyorsunuz Nigar Hanım. Bize sırlarınızı anlatmak ister misiniz, mutfak sırlarınızı?
Başka sırrım yok ki. Severim ben yemek yapmasını. Malzeme olduktan sonra kolay.
Ya bir de annem böyle çocukluğumuzdan beri abimle üstümüze titrediği için. Çünkü bu arada abim de astım hastası, ben de astım hastasıyım arkadaşlar. Dışarıdan şeyler yiyemiyorduk. O yüzden annem hep alıp kendisi evde hani konserve haline mi getiriyordun?
Kendim yapıyordum. Konserve yasaktı ki size.
Yiyemiyorduk yani dışarıdan paketli gıdalar.
Dolma biber yapardım. Yarısına bir tencerede kıymalı dolma biber yapardım. Bir tencerede kıymasız. Ben çok çektim bu ikisinden.
Anne bir şey söyleyeceğim. 5-6 yaşından beri et yemediğime inanmıyorlar biliyor musun?
5-6 yaşından sen daha erken başladın et yememeye.
<gasps> Bak bildiğimden daha erkenmiş.
Bir kere hiç unutmuyorum.
Dur. Bunun sesinden bence bizi duyamıyorsunuz.
Akvaryumumuz var. Abimiz sağ olsun kocaman bir akvaryum almıştı Merve'ye yaş gününde.
<laughs>
Bir balığımız hastalandı.
Bu arada dur, detay vereceğim. Akvaryum çok büyük. İçindeki balıklar da çok büyük. Suriye Japonları böyle elimiz kadardı hani.
Balığın bir tanesi hastalandı. İçinden aldık. Hani öbürküler de hastalanmasın diye. O sırada da hamsi sezonu, balık sezonu. Kayınpederim çağırdı beni balık yemeye. Merve'yle gittik oraya balık yemeye. Hiç aklıma gelmedi ki evdeki balık hasta. Yani gittik oraya.
Dur. Şöyle daha iyi.
Oraya gittik. Ben oturdum bir güzel hamsi tava yedim. Balık kızarttık. Yani aklıma gelmedi ki benim evde balığım hasta. Eve geldik neyse. Merve'nin surat 5 karış. Durdu durdu durulamadı. Durdu durdu durulamadı. Dili de çok sivridir bu arada.
<laughs>
Dedi ki balığa dedi kaç günden beri ağlıyorsun ama oturup da dedi onu yedin dedi.
Ay.
İnanmazsanız bana bir öğürtü geldi.
Ama bir şey söyleyeceğim. O zaman hani bu kadar bilinçli değildim. Yani sanki benim düşündüğüm daha doğruymuş gibi geliyor. Ama herkese saygı duymak zorundasın aslında yani günün sonunda.
Evet.
Ha, benim onu söylemem de yanlış. Ama mesela bana sürekli et yedirmeye çalışmanız da yanlıştı.
Ama vitamin alman gerekiyordu. Durmadan hastalanıyorsun. Her gittiğimizde doktor diyordu ki buna işte et yedirin, balık yedirin. Vitamine ihtiyacı var.
Ya astımla bunun ne alakası var?
Çok çabuk hasta oluyordun kızım. Bünyen zayıftı.
Ama bak şu an hiçbir şeyim yok.
Ya çok anılarım var da hangi birini anlatsam ki?
<laughs> Tabii annem o sırada hem konuşmuş hem yapmış. Patlıcanları şu an kızartıyor. Ben de patatesleri soydum. Şu an ne yapacağım bunlara? Küp küp doğramayayım mı?
Patlıcanların son şeyinde olacak.
Doğrasam ben ne olacak sonuçta?
Kararır anneciğim, kararır.
Aa, öyle desene bana ya. Tam olarak şu an biberleri bu şekilde içlerini temizliyorum. Birazcık koşturmalı bir gün oldu ama bence yetişip yetişmeme şeyini böyle izlemek daha keyifli değil mi? Daha heyecanlı. Biz de bilmiyoruz şu an mesela yetişip yetişmeyeceğini ama. Çekiyor.
Aha.
Ne kadar atayım?
Tamam, acı vermiyor zaten senin biberin.
Bunu atsam?
Biraz daha. Heh, tamam.
Bu tamam.
Heh, altını kapat onu şimdi.
Size patlıcanları göstereceğim. Şunu kapatayım. Bakın yani iki tencere patlıcan şu kadarcık yaptı. Normalde şöyle görünüyor. Siz göremiyorsunuz. Bir dakika. Bakın normalde şöyle görünüyor. Yani kocaman kocaman. Tek hazır olan şey çorbamız. Yani aç kalmadık.
Peçeteyi ısla. Kenarlarını güzelce sil.
Ben hiç böyle bir şey yapmadım bugüne kadar bu arada.
Çok ıslak bıraktığın için iz kaldı. İz kalmaması gerekiyor.
Ne olacak sanki?
Hayır, öyle değil, şöyle.
Ya anne. Benim annem takıntılı.
Bak gördün mü tencereyi?
Ay ben hiç umursamam böyle şeyleri. Vallahi bak. Şimdi ne yapayım?
Şimdi domatesleri soyuyordun ya. Kusura bakma öyle yiyip yiyip ay Ne güzelmiş bu demek olmuyor.
Şeyleri. <laughs> Özellikle Elif'in dibi düşmüştü. Elif neredesin?
Elif de olsa yer.
Oo, hem de nasıl. Bak bunu menüye ben eklettim arkadaşlar. Öleceğim cacık diye öleceğim ya. Böyle sarımsaklı. Böyle var ya, yediğin zaman ağzın yanacak.
Kimse yanına yanaşamayacak.
Evet, zaten karantinadayız, evdeyiz. <laughs> Yani en hoşlanmadığım şeylerden biri de bunları soymak. Şununla soyulmuyor mu anne?
Bilmiyorum ki, ben hiç denemedim onu.
Deneyelim. Denemiş olalım bugün. Böyle içine koyuyorsun. Şöyle şöyle, şöyle şöyle. Bak. Vallahi soyuluyor kız. Oha çok iyi. Lütfen netle. Efsane olay. Ben çok sevdim bu işi. Bak fıt fıt fıt.
O zaman bütün sarımsakları yap Merve.
Ya bir arkadaşım öyle yapıyordu bu arada. Yapıyordu, kenara koyuyordu.
Geçen şeyde internette gördüm. Böyle tane tane koydu kabuğunla beraber. Kavanozu ağzına kadar su doldurdu. Bir de sirke döktü ona. 6 ay durabiliyor dedi.
Evet, şu an ben birazcık kapatıyorum ama annem de şurada. Hemen ellerini göster.
Soğanları doğruyorum.
Tam gaz devam. Lütfen kimse bana hiçbir şey demesin.
He?
Yukarıdan aşağı alamıyorum ya. Ay ben hep böyle soyuyorum. Bana kızıyorlar videoda. Şunu aşağıdan yukarı yapma diye.
Anneannem de aşağıdan yukarı şey yapıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Daha rahat. Tabii arada bir şöyle yaptığım da oluyor yani de. Bu hayatta sevmediğim şeylerden biri de rende yapmak. Daha belki çocukken sürekli elimi kolumu kestiğim için olabilir.
Ne ara kestim, ben neredeydim?
Ya sen veriyordun havuç rendele falan diye. Ben parmağımı kaptırıyordum. Bir de bana kızıyordun. Beceriksiz diye. Hayır zaten canım acıyor. Neden üstüme geliyorsun?
İyi işte bak, yapmışım, şimdi de yapıyorsun.
Travma oldu ama bende. Ya. Umarım bizimle beraber şu an yemek yapıyorsunuzdur. Bir de hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Her hafta güzel videolarla geliyorum sizlere.
Bugün senin şansından Merve bu ocak yanmıyor.
Ay, acelemiz var ya, <laughs> ondan böyledir.
Patlıcanları kızarmış ki patlıcan kızartması yer.
<laughs> Kadir de öyle söylüyor.
İşte ben sosumu şeyimi hazırladım, içimi.
Oo.
Domates, biber, soğan.
Dur. Bir dakika.
Ben buna yağ koymuyorum. Çünkü patlıcanlar yağda kızardığı için domatesin suyundan pişireceğim.
Az yağlı yani.
Buna yağ koymuyorum.
Kadir duydun mu?
Sadece patlıcanın yağı.
Annem de bu arada hani yağlı şeyler çok sevmez zaten. Çok yağlı yağlı yemekler yaptığımızı hatırlamıyorum.
İşte benim insülin direncim beni mahvediyor.
Annem elimden işimi aldı.
Yavaş yapıyorsun.
Ah! Başka neyimiz kaldı? Salata.
Salata kaldı.
Tamam, salatayı ben marul almayı unutmuşum. Annemin de aklından çıkmış. O yüzden marulsuz bir salata yapacağız. Malzememiz ne var bilmiyorum ama karışık ortaya bir şeyler <laughs> çıkarmaya çalışacağız.
Domates, salatalık, biber, soğan. Yaz salatası işte. Marullar güzel değil ki kızım.
Ben yetiştirebileceğimizi düşünüyorum.
Bunu da annem gösterdi bana. Böyle böyle. Çok iyi değil mi? Ben bunu tek tek doğruyordum elimde. Evet, salatamız da böyle. Bu şimdi burada beklesin. Burada çorbamız var. Burada patatesimiz kızarıyor. Burada yemeğimizin iç harcı var. Cacığımız oldu, salatamız da oldu. Öyleyse şöyle gönül rahatlığıyla oturabiliriz değil mi? Annem zaten şu an telefonunu almış. Bık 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 orada bir şeyler yapıyor. Ha?
Merve! <laughs>
<laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Tak kız, gözlerin çok tatlı oluyor.
Gözlükle.
Sana çok yakışıyor.
Saçmalama.
Çok tatlı oluyorsun. Bak. <laughs> Yerim kız. Sadece ve sadece bakıyorum 15 dakikamız kaldı. Ben şimdi hemen şurada masayı hazırlayacağım.
Altına patates koydum. Patlıcan koyuyorum.
Sonra hop bu. Üstüne de iç harcını döküyor annem.
Elif gel Elif.
<laughs> Evet, Elif bunu çok sevmişti. Yine yaparsın ama. Çok zormuş bu arada. Ben yapmam. Evet, şimdi masayı kuracağız. Zaten ev mis gibi yemek kokuyor. Nigoş! Çok kötüyüm Nigoş. Salatanın soslarını ayarlayalım. Anne ne koyuyordun?
Nar ekşisi, balzamik sirke, yağ, limon, tuz.
Şimdi balzamik sirkeden fazla koymayacağım değil mi? Sen bana hop de.
Yeter.
<laughs> Çünkü ben bir kere bunu fazla kaçırdım. Hoş olmadı. Nar ekşisi anne.
Yeter.
Zaten zeytinyağı çok fazla koymuyorum. Yarım limon yeter mi? Ve son olarak tuz. Vallahi öyle böyle yetiştik ha. Burası birazcık dağınık ama şu anlık işimiz bitti. Kaldı sadece ve sadece 8 dakikamız. Ucu ucuna ama yetiştik. Yani mumumuz yanmasın mı ya? Olmasın mı bir mumumuz? Yetiştik! Allah'ım inşallah ezandan telif yemem. <laughs> Ay heyecandan elim ayağım birbirine girdi kız. Ay Ben bu cacığa bakmak istiyorum şu an ya. Efsane güzel. Oha, hala çok sıcak çorba.
Daha yeni pişti.
Yemin ederim var ya, bu mercimek çorbası için her şeyi yaparım. Şey yapalım mı?
Ne?
Arkadaşlar annem böyle oturmaktan çok <laughs> hoşlanmıyor. O yüzden ben şuraya şakşukayı da getireyim.
Şakşuka değil kızım.
Ne anne onun adı?
İmam bayıldı.
Heh, çok özür dileyerek söylüyorum. İmam Bayıldı'yı şuraya bir getireyim. Bir tadına bakalım. En azından annem de o sırada soyunsun dökünsün. Çünkü rahat edemiyor kadın. Ne yapayım şimdi? Israr da edemiyorum ki.
Üstten doğru değil, alttan doğru. Hayır, öyle değil. Ucundan, önünden. He?
Niye?
Önden aşağıya doğru in.
Ne fark eder? Her yerinde aynı şey yok mu sonuçta? Alamıyorum ki ben böyle. Çok tersime geldi. <gasps> Allah. Ay. Duman üstünde. O kadar sıcak ki. Şunun tadına bakacağım. Sonra da size elveda diyeceğim gençler. Elif bu senin için. Çok iyi pişmiş.
Pişmesinde bir problem yok ki. Çorbanı içene kadar soğusun. Sen zaten sıcak yiyemiyorsun.
Evet, benim öyle sorunlarım var gençler. <laughs> Aşırı sıcaktan, aşırı soğuktan yapamıyorum. Bana göre aşırı ama. Bakma bana öyle.
Neyse artık yavaştan bence kapatalım gençler. Umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bugün annemle beraber yemek hazırladık. Beraber yemek yiyoruz. Masamıza, soframıza dahil oldunuz, misafir oldunuz. Keşke burada olup da beraber yeseydik, değil mi? Ay, çok keyifli olurdu.
İnşallah.
Öyleyse biz yavaştan kaçıyoruz. Kocaman öpüyoruz sizi. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bay bay.
Salatan tuzsuz olmuş Merve.
Gerçekten mi?
Evet.
Oysa ki bayağı da koymuştum. Yaranamazsın. Yaranamazsın. Hadi görüşürüz. Bay bay.